Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız bizler de iyiyiz. Çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin, dertler verip dermanlar yapmasın, sen kapılar bakmasın. Yüce Mevlam, Yüce Allah'ım. Bugün sizlerle arkadaşlarım şöyle görmüş olduğunuz bir canlar sizlerle birlikte patatesli bulgur köftesi yapacağım. Umarım sizler tarifimi, videomu beğenirsiniz. Tarifimi, videomu beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve şimdi sizlerle videomuza geçelim inşallah. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir adet patatesimiz var. Şöyle bir adet yumurtamız var. Patatesimiz büyük boy arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı bulgurumuz var. Köftelik bulgur. Şöyle 2 çay kaşığı kırmızı toz biberimiz var. Şurada görmüş olduğunuz gibi şöyle 2 yemek kaşığı unumuz var. Şöyle 1 çay kaşığı acı pul biberimiz var. Şöyle 2 çay kaşığı gördüğünüz gibi kimyonumuz var arkadaşlarım. Şöyle gördüğünüz gibi 2 çay kaşığı da karabiberimiz var. Şöyle 2,5 çay kaşığı da tuzumuz var arkadaşlarım. Bu sadece köftemizin hamuru için. Evet, şimdi sizlerle yapımına geçelim inşallah. Şöyle kabımızın içerisine 1 su bardağı köfte bulgurumuzu ilave ediyorum. 1 su bardağı şöyle kaynar su. Şöyle biraz sallıyorum arkadaşlar. Tamamen içerisine çekebilmesi için. Tuzumuzu ilave ediyorum şimdi bu aşamada sizlerle birlikte şöyle. Tuzuyla birlikte birazcık karıştıracağım. Ve bunu böyle arkadaşlar bir yarım saat kadar dinlendireceğim. Tamamen içerisine çekesiye kadar suyu, bulgurlar. Kapağını da kapatacağım şimdi sizlerle birlikte. Bir adet patatesimizi güzelce şöyle soyuyoruz. Patateslerimizi güzelce şöyle doğrama tahtamıza doğruyorum gördüğünüz gibi. Patateslerimizi iki kere güzelce yıkadım. Şimdi sizlerle de şöyle üzerine göz kararı su ilave ediyorum arkadaşlar, sıcak su. Üzerine geçecek kadar ilave etmemiz yeterli olacaktır şu şekilde. Güzelce bunu da bu şekilde bir haşlayacağım sizlerle birlikte. Bu şekilde haşlanasıya kadar pişireceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım sizlerle birlikte bulgurumuzu açıyorum artık. Şöyle bulgurumuzu iyice suyunu çekmiş gördüğünüz gibi. Şimdi sizlerle birlikte bulgurumuzun içerisine baharatlarımızı ilave ediyorum. Canlar gördüğünüz gibi şu şekilde karabiberimizi ilave ettim ilk önce. Şimdi kimyonumuzu ilave ediyorum sizlerle birlikte şu şekilde. Kimyonumuzu da ilave ettim. Şimdi kırmızı acı pul biberimizi ilave ediyorum. 1 çay kaşığı. Ölçüleri zaten videonun başında söylemiştim. Şöyle 2 çay kaşığı gördüğünüz gibi kırmızı toz biber ilave ediyorum içerisine sizlerle birlikte. Şimdi yumurtamızı kıracağım. Bunun üzerine de şöyle yumurtamızı kırıyorum. Bir adet yumurtamız var dostlar. Şu şekilde yumurtamız da güzelce sarısı beyazı ikisi de içerisinde olacak. Şimdi ben bunu güzelce yoğuracağım. Yavaşça yoğuruyorum gördüğünüz gibi.
Komple her tarafına malzemeler dağılacak şekilde olacak. Patatesi daha sonra koyacağım içerisine. Ama şöyle tabii ki ilk önce yumurtayı yedirmem lazım buna. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar güzelce içerisine yedirdim yumurtasını falan. Şöyle sizlere de bir göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım şu şekilde oldu. Az sonra sizler de sıcak patatesimizi ilave edeceğim üzerine. Bulgurumuz soğuk. Evet arkadaşlar, şimdi sizler de şöyle gördüğünüz gibi haşlamış olduğunuz patatesleri ilave ediyorum içerisine değerli izleyicilerim. Şöyle arkadaşlar ilave ettim gördüğünüz gibi. Direkt sıcağı sıcağına yoğuracağım şimdi. Bulgurlarım zaten soğuk, o yüzden yoğururken kolay olacak zaten. Şöyle arkadaşlarım patateslerimizi güzelce eziyorum içerisinde. Birazcık katı olmazsa sizler de içerisinde ben bunun unumuz var hala, unumuzdan ilave edeceğim. Daha unumuzu ilave etmedim. Söylemiş olduğum gibi. Şu şekilde güzelce yoğuruyorum. Tamamen patateslerimizi içerisine ezesiye kadar. Patateslerimizi ezdikten sonra sizler de içerisine ununu ilave edeceğim ben bunun. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Güzelce yoğuruyorum canlar. Tamamen içerisine patatesler kaybolasıya kadar yoğuracağım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar patateslerimiz içerisinde kaybolasıya kadar güzelce yoğurdum. Sizler de şöyle göstereyim sizlere de bir. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi içerisine yavaş yavaş unumuzu ilave edeceğim. İlk önce bir çay kaşığı ilave edeceğim içerisine. Sonra bir daha ilave ederim. Ne kadar kullandığımı da sizlere söylerim artık. Şöyle birinci çay kaşığımızı ilave ediyorum unu içerisine. Şöyle arkadaşlarım. Birazcık böyle yoğurayım. Unumuz tamamen içerisine kaybolasıya kadar. Bir çay kaşığı, iki çay kaşığı kullandım. Sizlere ona göre söyleyeceğim. Ama da arkadaşlarım tabii ki de bu sıvı. O yüzden iki çay kaşığı gider buna. Bu şekilde tamamen toplandı ama hamurumuz birazcık daha hala içerisine un koyulması lazım. Şöyle şimdi sizlerle ikinci çay kaşığımızı da ilave ediyorum içerisine. Evet. Artık unla işimiz bitti. Şu şekilde çok az daha yoğuracağım. Tamamen yiyesiye kadar unla. Sonra sizler yuvarlamaya geçeceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi içeriden un alıp geldim. Şu şekilde yaptığımız bulgur köftelerini bunun içerisine ilave edeceğim. Sizler de şöyle biraz da un ilave edeyim içerisine de arkadaşlar. Bir daha ilave etmeme gerek kalmasın. Bu şekilde gördüğünüz gibi güzelce sallayarak her tarafına dağıtıyorum. Şöyle elimizin ucunu birazcık unluyorum sizler de gördüğünüz gibi. Küçük küçük yapacağım bulgur köftelerimizi sizlerle birlikte. Şu şekilde şu büyüklükte olacak arkadaşlarım. Yuvarlak olmasına dikkat edelim. Ne kadar yuvarlak olursa o kadar güzel olur. Şu şekilde yine elimizin ucunu unluyoruz. Sizlere şöyle göstermek için arkadaşlarım elimle şöyle güzelce yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde olacak. Şu boyutta olması yeterlidir. Fazla büyük olmasına gerek yok. Çok büyük olursa arkadaşlar içleri pişmeyebilir. O yüzden birazcık küçük tutuyoruz. Şu şekilde görüyor musunuz? Avucunuzun içini yapsanız zaten unlasanız yeterli olur. Zaten avucunuzun içerisinde döndürdüğünüz için şu şekilde tamamen çekecektir içerisine güzelce. Evet, ben hepsini böyle yapayım arkadaşlar. Sonra sizler hepsini hazırladıktan sonra görüşmek üzere inşallah. Canlar. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi köftelerimi döktüm ben. Yani şöyle yuvarladım. Biz dökme diyoruz şekli gördüğünüz gibi. Şunları da unla karıştırmadım. Diğerlerini karıştırdım. Sizler şöyle güzel karıştıralım. Şöyle yapınca zaten arkadaşlarım tamamen unla karışırlar. Görüyor musunuz canlar? Hiç yapışma yok hiçbirinde. Şu şekilde bir şu yapışmış. Şunu da ilk yaptıklarımdan olsa gerek bunlar da. Şöyle unla birlikte güzelce yuvarlıyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlarım şu şekilde? Tamamen unu yemesi lazım içerisindeki ununu. Şöyle gösterdim sizlere de zaten. Biraz daha bunun üzerine un ilave edeceğim ben. Sizlerle birlikte şöyle. Çok az da ilave ediyoruz arkadaşlar. Çok fazla değil. Çok fazla ilave etmeyin. O zaman da çok suyla haşlayacağımız için yapışır birbirine. Şöyle. Tamamen gördüğünüz gibi yedirdim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde olacak yani. Suyumuzu da ocakta haşlatıyorum şu anda. Az sonra sizlerle bunları da pişireceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz suyumuz kaynamaya başladı canlar. Sizler de şöyle birazcık şimdi ocağımızın altını kısacağım değerli izleyicilerim. Bu şekilde gördüğünüz gibi suyun kaynamasını yani engellemiş olacağız biraz daha. Şöyle bulgur köftelerimizi yavaş yavaş tane tane içerisine atıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlarım. Şöyle yavaş yavaş atalım ki birbirine yapışmasın, dağılmasın, parçalanmasın. Bu şekilde atarsanız arkadaşlar parçalanma olmaz. Şöyle yavaş yavaş teker teker ayrı ayrı yerlere atalım. Sizler de şöyle görüyorsunuz zaten bulgur köftelerimi can dostlarım. Arkadaşlar şöyle de ilave edebilirsiniz isterseniz.
Ama şöyle birazcık yapışma riski var. Yine de böyle atayım. Hemen atıverelim içerisine arkadaşlar. Şöyle birazcık sallayacağım sizlerle birlikte. Şöyle ayrılsın birazcık yerleri falan da. Evet. Ocağımızın altını da açıyorum. Tamamen açtım artık arkadaşlar. Böyle bir ben bunu 5-10 dakika pişireceğim. 5 dakika pişmesi, 6 dakika pişmesi yeterli olacaktır. Bulgur köftelerimiz üstüne çıkasıya kadar pişirilecek yani. Yurt içi, yurt dışı tüm izleyenlerime selamlar olsun. Bugün de sizlerle arkadaşlar bulgur köftesi yapmak istedim şu şekilde. Bulgurlu patates köftesi. Şöyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş karıştırıyoruz arkadaşlar, dibinden dibinden yapışmaması için şu şekilde görüyor musunuz? Hızlı hızlı karıştırmıyoruz. Şöyle çok az yavaş yavaş sadece çevirmek için. Böyle çeviriyoruz. Sizler de böyle çevirmeniz lazım arkadaşlar. Tüm aşamaları aşama aşama sizlere gösteriyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar patates köftelerimiz suyun üzerine çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi şu şekilde oldu arkadaşlarım. 1-2 dakika daha bu şekilde bunlar böyle kaynayacak. Sonra sizlerle alıp süzeceğim ben bunları. Patates köftelerimiz güzelce pişti. Şimdi sizlerle alıyorum arkadaşlar. Ama tabii ki de almadan önce sizlere söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bir su bardağı su alacağım bu suyundan. Şu şekilde kenarından alıyorum gördüğünüz gibi. Şu şekilde içerisinde köftelerine falan girmeden. Bir su bardağı da bu suyundan alınıyor arkadaşlar. Bunun içerisinde lezzet vermesi için şu şekilde. Tam bir su bardağı almamız yeterli olacaktır. Fazlasını isterseniz sizler alabilirsiniz. Biraz daha koyu olmasını istiyorsanız. Bunun lezzeti çünkü arkadaşlar bunun içerisinde. Şu şekilde bir su bardağı aldım. Şu şekilde daha sonra sizler köftelerimizi alacağım içerisinden. Şöyle şimdi sizler de arkadaşlar süzdüreceğim. Gördüğünüz gibi canlar şu şekilde. Süzgecimizin içerisine koyuyorum. Buradan alıyorum. Süzgecimize koyuyorum. Yavaş yavaş alalım. Yavaş yavaş koyalım. Çünkü arkadaşlar parçalanabilir. Şu anda parçalanmadı diye güvenmeyin. Süzgecin içerisine koyduğumda dahi parçalanabilir. O yüzden yavaş yavaş koyuyoruz şu şekilde. Güzelce tamamen pişirmek tabii ki de önemli. Ocağın ateşin ayarını ayarlamak da önemli. Güzel ayarladığım için şu şekilde hiç dağılma olmadı içerisinde gördüğünüz gibi. Hiç dağılan yok maşallah diyelim arkadaşlarım, nazar değmesin inşallah. Sizler de yapın, sizler de deneyin. Gerçekten çok lezzetli olur bu. Bir sizler de deneyin. Herkes de çok beğeniyor bu tarifimi. Umarım sizler de yaparsınız, sizler de beğenirsiniz.
Şu şekilde güzelce içerisine alıyorum. Döküyorum. Hepsini aldıktan sonra sizlerle görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz şöyle eski tenceremiz içerisinde yapacağım yemeğimizi. Bunlar çünkü daha lezzetli oluyor. Şu şekilde tenceremizin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ettim. Gördüğünüz gibi can dostlar şu şekilde. Ocağımızın altında tamamen açıyorum şimdi. Az sonra da içerisine bir adet büyük boy soğanımızı ilave edeceğim sizlerle. Şöyle bir adet büyük boy soğanımızı ilave ediyorum. Güzelce kavuracağım arkadaşlar şimdi. Tamamen soğanlarımızı kavurduktan sonra sizlerle birlikte görüşmek üzere inşallah. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, soğanlarımızla yağımızı güzelce kavurdum. Şöyle sizlere de bir göstereyim can dostlarım. Gördüğünüz gibi şu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum sizlerle birlikte. Tereyağı ile birlikte şöyle biraz da böyle kavuracağım. Ocağımızın altını şu anda tamamen kıstım, büyük ocağımızın. Soğanlarımızın tereyağı tadı geçsin iyice. Tereyağımızı eridikten sonra görüşmek üzere inşallah. Tereyağımız şöyle güzel içine eridi arkadaşlar. Şimdi sizler de bunun üzerine bir yemek kaşığı dolu dolu şekilde sizlere de bir göstereyim. Domates, biber salçası fark etmez kesinlikle. Şöyle biraz da böyle kavuracağım. Salçalarımızın kokusu tamamen çıkması lazım içerisinde arkadaşlar. Sizler isterseniz içerisine domates sosu da ilave edebilirsiniz canlar. Sizlere kalmış yani değerli izleyicilerim. Şöyle soğanlarımızı da salçalarımızı güzelce kavuruyorum. 2 adet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi içerisinde domates. Şöyle güzelce sizlere de bir göstermek istiyorum. Domatesimizi süzgüden geçiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle tat vermesi için bu da. Sizler isterseniz koyun, istemezseniz koymayın. Kendinize kalmış yani. Evinizde domates varsa koyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel olur bu şekilde de. Domateslerin içerisine tamamen suyu çıkasıya kadar güzelce süzgecimizden geçiriyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar 2 diş sarımsağımızı ilave ediyorum. İçerisine sizler de görmüş olduğunuz gibi. Birazcık da sarımsağımızla birlikte karıştıracağım. Sarımsağımızla birlikte kavuracağım domateslerimizi şöyle tamamen içerisinden aldım. Domatesimizle salçamız görmüş olduğunuz gibi şu anda tam bu aşamada arkadaşlar. Biraz daha şöyle bir kavuracağım. Sonra üzerlerine sizlerle birlikte sizlere şöyle bir göstereyim tekrardan. İçerisinden almış olduğumuz suyumuzu ilave edeceğim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi güzelce kavurdum. Şimdi sizlerle üzerine içinden almış olduğum suyumuzu ilave ediyorum şu şekilde. Biraz da böyle karıştıracağım arkadaşlar. Sonra sizlerle içerisine köftelerimizi ilave edeceğim.
Şöyle güzelce gördüğünüz gibi arkadaşlarım tamamen kaynadı. Şimdi servis içerisinde köftelerimizi dökeceğim. Şu şekilde köftelerimizi döküyorum yavaş yavaş. Birbirine herhangi bir gördüğünüz gibi yapışma olmamış bunun içerisinde de yine. Şöyle birazcık bir karıştıracağım. Sonra üzerine biraz su ilave edeceğim arkadaşlarım. Çok fazla ilave etmeyeceğiz. Sıcak su yine. Şöyle tamamen sosla birlikte birleşmesini sağlıyoruz gördüğünüz gibi. Biraz da böyle kaynayacak. Tabii ki şimdi serpte üzerine ben bunun suyunu dökeceğim. Şöyle göz kararı suyumuz. Sıcak su bu da. Evet. Artık şöyle biraz da böyle bir karıştıracağım. Ondan sonra sizler de içerisine ben bunu birazcık da maydanoz ilave edeceğim. Maydanozlarımı da arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi dondurucudan çıkarttım. Şimdi sizler de içerisine ilave ediyorum yemeğimizin değerli dostlar. Bu şekilde tamamen her tarafında karışmasını sağlayacağız. Biraz daha içerisinde var şu şekilde. Onları da ilave edeyim içerisine. Evet, tamamdır artık. Şöyle bir 5 dakika daha kaynadıktan sonra hazır artık yemeğimiz. Piştikten sonra sizlere tabak koyup gösteririm inşallah. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, şöyle sizlere de bir göstereyim. Patates bulgur köftemizi görmüş oldunuz arkadaşlarım, şu şekilde oldu. Sizlere de bir göstermek istedim şu şekilde tabağımıza koyup. Dedem falan tadına baktırdım, tadı güzeldi. Ben oruçlu olduğum için tadına bakamıyorum. Şöyle sizlere bir de yakından götürüp göstereyim can dostlarım, görüyor musunuz şu şekilde? Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aboneliklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli can dostlarım.